Bir tane orb alacaklar. C uzundan. Bu arada Aslan geldi. Ağzındaki iki oyuncunun da farkında. İkisi de öldü tabii ki. Aslan Maşadov.
Ras ultisini açmış. Çok net headshotlar.
Ona karşı şansı yoktu. Semto bekliyor Cypher'la. Jet. <laughs> Short ile.
Wtcn ilkini öldürdü. Enk düştükten sonra Rogu çok hızlı yanıt verdi. Çıkmasına izin vermedi. 7-5. Bir oyun olduğunu anladılar.
Oo. <laughs> En kötü sahnelerden bir tanesi Sova'nın ultisi açık. Heaven altındaki oyuncuyu gördü. Biraz zor oldu düşürmesi. Çünkü canı yerine arkası dönük Vıtıcın son anda kaçtı buradan.
UBK!
Tekrar piklemek istiyor ve UBK.
Çok iyi oyun.
Canı az. Yeteneklerini kullanmaya çalışıyor. Ras bela olmaya gidecek.
Ras geliyor Ras!
Deşi bastı buraya Ras. Ultisi de açık Vıtıcı'nın.
Wtcn. Olur mu? Bir mucize, üçüncüyü de vurdu ama.
<laughs> Oo.
Ve şimdi drone hareketlendi Aslan.
<laughs> Yani
Bu roundu kazanabilir. Çok iyi pozisyonda.
alacak.
Drone'daki Sova'yı yakaladı. Teke tek pozisyon.
Ah! Kero!
Aslan nasıl anlamadı?
Aslan dördüncü killini alıp tamamen roundda kahraman olacaktı ama Kero kendisinin üçüncü killini alıp Aslan'ın bu oyununu engellemiş oldu.
Savunucular kazandı.